Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Arda. Bugün sizlerle beraber Pro League Soccer oynayacağız. Hem skip, spikerlik yapacağız. Nasılsınız, iyi misiniz? Ben iyiyim. Çok teşekkür ederim. Evet. En son beş sıfır gelmiş. Giresunspor'la oynayacağız. Arkadaşlar şimdi bak. Lan ne Tayland. Evet. Yeni kadro kuruyorum. Paulista. Jurassic. Bak şimdi devrim. Ndidi. Yok abi Ndidi. Rafa. Rafa. Evet, bence kadro böyle. Evet. Evet arkadaşlar. Böyle olmalı. Kadromuz böyle arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Evet. Beşiktaş maç. Maça Beşiktaş başlayacak. Ama bekleyin. Evet. Abraham ısınıyor şu an. Evet. Ve maç başında Rashica. Calo. Taylan. Taylan'dan çık bir hareket. Taylan gökkuşağı ile Çerni'ye pas. Kartal Kayra. Ve Kayra kaptırdı gidiyor Surkov. Evet. Rashica. Rashica mücadele. Orkun. Calo. Taylan. Tayland'dan Çerni. Çerni'den çok klas bir hareket ama Çerni gene kaptı topu Çerni. Çerni kaleci Juan. Juan. Evet, Jurasek. Jurasek aldı. Jurasek olmadı. Offside. Abraham offside. Evet. Maçın on yedinci dakikasındayız. on sekizinci dakikadayız. Evet, hala Jurasek. Jurasek'ten Rashica gidiyor. Rashica. Rashica'dan evet çok kötü bir. Ve Rafa aldı Rafa. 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 Ve korner. Hemen ne oldu ki?
Bekleyin iki dakika. Heh, neyse şuraya. Ne dedin ne? Evet, kornerden Paulista değil. Baluev. Kartal Kayra. Kayra'dan Çerni. Çerni. Çerni ve kaleci Joan. Çok kötü vurdu Çerni. Evet. Evet. Jurasek. Evet. Güzel bir pas. Orta ama olmadı. Abraham alamadı. Ve Abraham kaleciye faul yaptı. Joan kullanıyor. Teddy. Teddy de Abraham ve gol. Gol dermişim. Gol sandım arkadaşlar. Evet. Ve olmadı. Baluev. Baluev gene geçirmedi pas. Paulista. Kartal Kayra. Kartal Kayra'dan Çerni. Rafa. Rafa güzel bir şut ama olmadı. Abraham. Abraham olmadı. Evet. Baluev. Baluev şık bir hareket. Origla. Origla. Rashica koşuyor ama alamıyor. Kaldor. Kaldor. Giresunspor atakta. Origla. Evet ve ve Rashica uzaklaştırdı ve ilk yarı sona erdi. Evet. Ve şimdiye kadar e, settings maç maçlara maçlara bakarsak bence iki yerde iyi oynadı ama bence bazıları bu maç iyi geçmiyor ama olsun, gene iyi oynadılar. Evet, şimdi Ersin beş puan, beş yıldız. Ersin beş, beş nokta sıfır, Calo beş, Taylan beş nokta iki, Jurasek beş nokta beş virgül üç, Ersin beş virgül sıfır, Taylan beş beş virgül iki, Calo beş virgül bir, Paulista dört virgül dokuz, dört virgül dokuz, Kartal Kayra dört beş virgül bir, Orkun beş virgül üç, Çerni beş virgül yedi, Rafa beş virgül dört, Rashica da beş virgül beş ve Abraham da beş virgül dört. Evet, kalecilerden A, kaleci Juan altı virgül sıfır, Martin beş virgül bir, Teddy dört virgül altı, Torreas beş virgül sıfır, Wegner dört nokta dört virgül sekiz, Benetti beş virgül sıfır, Origla beş virgül sıfır, Kaldor beş virgül iki, Sukri-, Suriko beş virgül sıfır, Hain Han Han beş virgül sıfır, Baluev beş virgül üç. Evet ve ikinci yarıya başladık sayın seyirciler. Evet, Giresunspor ikinci yarıya başladı. Teddy. Teddy kaptırdı Abraham. Abraham gidiyor, Abraham. Ve olmadı. Orkun. Orkun ve kaleci Juan. Rashica ve gol, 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 gol. Rashica. Raş, Rashica'dan mükemmel bir gol. Rashica. Durun iki dakika. Evet. Evet. Evet arkadaşlar, iki dakika durdurdum. Özür dilerim. Abraham koşuyor. Surko, Surikov. Surikov, Çerni. Surikov. Surikov ilerledi. Martin kaldır. Kaldır aldı. Origla. Evet, Kartal Kayra. Abraham gidiyor. Rashica'ya ara pas geldi. Ve Rashica kaptırdı Teddy. Origla. Origla. Kaldır. Martin. Ve Calo kaptı. Gidiyor Calo. Evet. Rashica çok güzel bir bir gökkuşağı ama kaptırdı. Ve taç Beşiktaş'ın.
Evet. Rafa kullandı. Rafa Calo. Eyvah, kaptırdı Beşiktaş. Evet. Maç bir sıfır. Hala. Orkun. Orkun gidiyor. Orkun, Orkun, Orkun'un ilerleyeceği alanlar bunlar. Ve dışarı attı Orkun. Çok kötü bir şut. Evet. Jurasek'ten Rashica'ya iyi bir pas. Rashica. Rashica ve Abraham ve gol. Abraham ve gol. Gol, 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 gol. iki sıfır Abraham'la beraber iki sıfır. Evet. Santra. Rashica ve Teddy. E, Orkun aldı. Evet arkadaşlar, sonra değişiklikler. Evet, değişik yapıyor. Değişiklik yapıyoruz arkadaşlar. Çerni Cengiz. Efalet. Demir'e Salih. Evet. Evet. Evet, değişiklik olacak. Evet, değişiklik zaman Beşiktaş'ta. Bir bakalım. Evet, Beşiktaş'taki değişiklikler olacak. Olacak da. Evet. El Bilal gidiyor. Mustafa. Beşiktaş'ta değişiklikler oldu. Evet. Teddy. Han. Han. Evet. Ve doksan artı dörtteyiz. Her an bitebilir. Ve maç bitti. Evet sayın seyirciler, maç bitti.
Evet sayın seyirciler, maç bitti. Reklamlardayız şu anda. Beşiktaş iki sıfır kazandı. Evet, bakın puan tabloları böyle. Turkish Kupa. Evet. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Görüşmek üzere ve bay bay. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Geldik. Eymen'i biliyor musunuz? Eymen, Eymen'i. Ona Eymen'le Eymen'i biliyor, bilenler bilir. Ee, yoruma, yorumlara gelsin Eymen'i bilenler. Eymen'le, Eymen'le bana, Eymen'le bana abone olup like atıp yorum yapmayı unutmayın. Seviliyorsunuz ve görüşmek üzere ve bay bay.